Selamünaleyküm arkadaşlar. Uçlarla birlikte hesap takı tanıtımı yapıyoruz. Heyecanından konuşamıyorum. Hesap tanıtımı yapacağım. Şöyle envantere giriyorum. O kadar çok hesapım yok. Çünkü bir tane hesabım var. O hesabım çok güzel. O hesabıma iki dakika bir geçeyim. Şuradan çıkış yapıyorum. Çıkış yap. Şuradan. Aynen bu. Bu hesabım arkadaşlar güzel ama çok kasıyor. O yüzden ben bir yeni hesap oluşturdum. O hesabım çok güzel arkadaşlar. Onu size bir göstereyim hızlı bir. Hızlıdan bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada ismim Çiğ Köfte. Burada beş arkadaşım var. Burada adım Çiğ Köfte. Bakın burada setlerim. Buradaki setlerim fazla. Kasklarım yani idare eder. Burada başlıklarım var. Burada gözlükler. Burada maskeler. Burada tişörtler var. Çantalara işte idare ediyor. Donlar. Ayakkabılar, eldivenlerim yok. Silah desenleri. Pala, tava, hançerde yok. Otomatiklerde Scarlet var. Sonra bu var. Sonra M dörtte bu var. Burada bu yer çıkarmadım. Bu var. Sonra bu da var. Sonra Scarlet var. Ay, Scarlet demişim ya. Bu ne harbiden? Aa, bu kötü ya. Burada böyle bir tür A V M var. Bu A V M'yi ne zaman aldım hiç hatırlamıyorum. Arkadaşlar burada S K S desenim var. S L R desenim var. Başka yok. Thompson desenim var burada. Uzi de var. Pompalılarda hiç yok. Makineli de yok. Tabancada da yok. Yakın dövüşte var. Diğerlerinde yok. Bakalım burada en çok kaça çıkmışız? En çok burada bir şeye çıkmışız. Arkadaşlar bir maç atalım ya. Bir maç atayım. Evet. Özlemişim be hesabı. Bir maç atarım ben. Ama arkadaşlar bu hesabın şöyle bir e, sorunu var. Dokunmuyor. Basıyorum ama dokunmuyor. Tek sorunu o. Basıyorum ama dokunmuyor. Tek sorunu o.
I need a weapon.
Baksanıza arkadaşlar, ayarlar mayarlar gitmiş benim.
I need attachments.
Şu ayarlar sıfırla abi, sıfırla. Şunu azıcık büyütsek yeter. Kasırga kaplanı okey. Arkadaşlar tabii noob'larla oynayacağız. Çünkü altın yani. Altın. Açıklanacak bir tarafı yok. Kıyafet giymeyi unuttuk ya. Ya var mı? Biliyorum şu an üzerimde var ama ben indirmedim. Uçak sahibine bak. Uçak sahibi bile iyi oynuyor ya. Bakayım. Oha. Neyse. bir ve doksan sekiz. Keşke doksan sekiz tane takım olsa onları da ben vursam. Arkadaşlar düşünsenize maça doksan sekiz tane takım götürülüyor. Ne oynanır ha? Dön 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 dön. Vazgeçtim, şuraya gideceğim. Orada çok adam hatta var. Haydi bismillah. Peki. Peki yediniz. Dön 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 dön. Burada ismim Çiğ Köfte on dokuzmuş. Tabii çok önceden, kaç yıl önceden. Bir, bir, iki, üç yıl falan var bu hesap. üç yıldır falan kullanmıyorum. Garip olan şey benim bunu kullanmamam ve kullanma sürecimde de bu hesabın değişmiş olması. Yani ayarlar falan ben nasıl değişti anlamadım. Ama bir hacker'ın oldu. Bir hacker hesabıma girip e, şey yaptığını düşünüyorum. Benim ayarlarımı değiştirdiğini düşünüyorum. Ortayı açalım. Açıyorum.
Hadi bakalım. Ver A V M mi? Hadi aldım. Normalde kullanmam. P doksan da alıverdim. Şimdi yargı dağıtmaya başlayabiliriz. Arka sıkıyormuş. Şimdi verdim geline. Baydım. Öldü. Bir kişi daha vardı. O nerede? Of. Sen burada ne yapıyorsun? Of, ödümü koparttı ya. Of. Oy oy. Arkadaşlar adam cam basıyormuş. Bir anda tabii karşısına çıktım, ödüm patladı. Şu Pochinki kaldırmaya gidelim. Joy, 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 joy. Joy, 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 joy. Joy, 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 joy. Arkadaşlar bir de emojilere bakın. Emoji, emojilerim de çok fazla ya. Emoji sorun değil de. Bir tek şey sorun. Emojileri kullanamıyorum. Basıyorum ama bastığım salsere gidiyor. Dun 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 dun. Bu ne ya? İşaret fişeği sandım var ya. Zıplayacaktım. Zıplayamadım. Arkadaşlar buraya gelen olur.
Aha. Ben yine bir cover alayım da. Niye alıyorsam artık. Bot da. Ya şimdi bottur moddur sanacağım. Öleceğim. Bot. Çok kayıyor. Çok kayıyor. Tek sorun çok kayması. Ben bunları bir ayarlayayım. Hassasiyet. Neredeler? Hadi bakalım. Arka değmiş. Nereden sıkıyorsun? Başla. Burada. Of. Ya bak yine başlatma yine. Of. Çok dolu çok. Of. Ölüyordum. Bir daha gitti. O da gitti. Of. Şunun yarısını atalım ya. altı kill. Of. Bir tane araç vardı. Araç sesi gördüm. Duydum. Bir yere gitti ama.
Head toward this point.
Nereye gitti anlamadım. Şu buggy'ye binelim gidelim. Nereye gidelim? Muskula gidelim.
Oy oy. Bu maçı winleyebilir miyim? Winlerim. Kaç artı verir? Bence iyi bir artı verir. Çünkü altınım. Bir de altı kill aldım. Garip oldu. Altınım ve altı kill aldım. Kaç çok garip ya. Şunu takip edelim bakalım. Mamma ne ya. Bak burada araç durmaz. Orada araç olmaz. Yüzde yüz biri geldi. Su. Yok ya, o değil. Ya nerede bu adamlar ya? Fişek. Adam estoci. Kaç kaç kaç. Adam vururum ama yelek yok. Ay kask yok. Adam kasktan üç E S attı mı gittim. <laughs> Gelin bakalım. Gelin bakalım. Hayır. Nerede?